Birinde çok lider olma şehveti varsa, ben ön plana çıkmam lazım, ben hak ediyorum, yani ben olmazsam kim olacak ki? Yani zaten ben bu dünyaya insanlara lider olmaya gelmişim diye düşünen insan kesinlikle lider olmaması lazım. Çünkü yani öyle şehvetle lider olan insanlarda genelde narsistik düşünceler oluyor. Genelde bu küçük dağları ben yarattım şeysi oluyor. Ve bu insanlar bir zaman sonra çok itici ve çok unproductive, yani yönettiği insanların durumunu daha da kötüleştiriyor. Bence en güzel liderlik böyle yani. Sen istemesen bile dünya seni istiyor. Sen istemesen bile bu problem senin çözmeni istiyor. Yani aslında bir problemi yoktan var edip orada o problemi çözmüş gibi değil. Bir problem olursa, problemi çözecek başka bir insan olmazsa senin lider olup ortaya çıkman aslında çok güzel bir şey olur yani. Çünkü orada senin gayen ortaya çıkıp herkes beni alkışlasın, pohpohlasın. Kapıdan girdiğim zaman herkes ayağa kalksın. Sen kimsin, sen de ayağa kalkmıyorsun falan. <laughs> Yani böyle kaprisler değil yani başlangıç noktası. Başlangıç noktası gerçekten insanlara faydalı olmak, insanların hayatını kurtarmak, ortaya bir eser koymak. Yani böyle bir şekilde lider olan insanlar çok daha başarılı oluyor. Sen Superman ol, Iron Man ol fark etmez yani. Bir insan hiçbir zaman bir grubun, bir takımın, bir milletin önüne geçemez. Yani eğer bir insan sadece ben liderim, sadece her kararı ben veriyorum derse bu insan devlete de tıkar, millete de tıkar, orduyu da tıkar. Kendine güvenen bir lider sürekli çalışanlarını güçlendirir. Der ki bu benden daha iyi olsun. Bu da benden daha akıllı olsun ya da benden daha becerikli bu konuda. Bu gerek askeri alanda olsun, bu gerek finansal alanda olsun. Hangi alanda olsa olsun benden daha iyi insanları çalıştırıyorum derse bu bir. İkincisi, o güvendiği insanlara güç verirse bu insanlar daha hızlı başarır ve bu başarılar zaten o adama gelir. Ama adam da bir paranoyaksa, gece kendi gölgesinden korkuyorsa, gece rüyasında herkes gibi onun boğazını sıkıyorsa korkak bir adamdır. Sürekli kim bana şey yapacak, kazık atacak, kim beni arkamdan hançerleyecek. Böyle diyen insanlara zaten lider olmaz. Çünkü bu insan kimseyi güçlendirmez. Sadece kendisinden daha düşük kıvamda insanları getirir. Hatta gerizekalıları çalıştırmayı daha çok sever. Böylelikle bütün liderlik kadrosu hep kafası çalışmayan, hep lider ne diyorsa ona işte hani hatta secde bile eden insanlardan oluşunca, yani öbür tarafta insanlar harıl harıl komando gibi çalışıyor. Bu tarafta herkesin ağzına bakıyor, böyle oturuyor. Ya sen düşün ya hangi takım kazanacak yani. O yüzden burada ikinci prensip, liderlerin yapması gereken şey kendinden daha güçlü liderleri geliştirmek, yetiştirmek ve onlara delegation, görevlendirmek yani.
Onlar herkes kendi alanında senden daha iyi yapacak. Mesela ben düşün yani şirket yönetiyorum değil mi? Yani finansta mesela CFO'm olmazsa benim, Chief Financial Officer olmazsa, bütün finans kararlarını ben vermeye kalkarsam ya kendi başına bir iş bu ya. Şirketi batırırım yani. Öbür taraftan operation var. Öbür taraftan management var. Öbür taraftan yazılım geliştirme takımımız var. Yani şimdi yazılımın başında ben geçeceğim. Finansın başında da ben geçeceğim. Ondan sonra öne de sen geç, arkaya da sen geç. O zaman her şeyi sen yap. Kendini 30 parça yapabilir misin? 30 yerde klonlayabilir misin? Yapamazsın. Bu sefer yani finanstan bir yerden yanlış yaparsın. Öbür taraftan bir yerden yanlış yaparsın. Bütün şirket ya da devlet dökülmeye başlar. Senin yeteneksizliğinden, senin bütün güçler bana gelsin, bütün el şey benim de elimde olsun demenden. O yüzden liderin vazifesi kendinden daha iyi insanları çalıştırmaktır bana göre. Bundan önceki atıyorum 50 sene öncesine bile gitsek İkinci Dünya Savaşı'na kadar dünya çok kapalı bir dünyaydı. Şeffaflık neredeyse yoktu. Yani orduların içerisinde ne oluyor, sarayların içerisinde ne oluyor, hükümetlerin içerisinde ne oluyor, business şirketlerin boardroomlarında ne oluyor bunu dünya bilmiyordu. Şu an öyle bir şeffaf bir dünyada yaşıyoruz ki sen bir yerde çakallık yaparsan, sen bir yerde affedersin şerefsizlik yaparsan, sen bir yerde hırsızlık yaparsan, sen bir yerde insanları kandırırsan, sen bir yerde insanlara oyun oynarsan, yani bu bir kere yaparsın, iki kere yaparsın, bu sosyal medyaya düşer, şeylere düşer, internete düşer. Bundan sonra zaten senin yalancı olduğun, güvenilmez bir insan olduğun, sürekli insanlar hile ve tuzak kurduğun bir insan olduğun ortaya çıkar. Ve yapamazsın. Bunu 50 sene önce yaparsan yapabilirdin. Ama şu an zamanı geçti. O yüzden şu anki arkadaşlara benim vereceğim tavsiyelerden bir tanesi her zaman ahlaklı, dürüst insan olsunlar. Çünkü şu anki dünya şeffaf bir dünya ve burada ahlaklı ve becerikli, ahlaklı, iyi insanlar daha güvenilir hale geliyor zamanla. Bu önemli.